Merhaba. Uf, bu ışık ne kadar güzel. Çok pardon, moi s'il vous plaît. İnternet, internet fasting'imin kaçıncı günündeyiz? Saymanızı bekliyorum. Hiçbir fikrim yok. Dört mü ne? Gayet iyi gidiyorum. Ne yaptım hatta biliyor musunuz? İremlerin geldiği gün mecburen, ben geç geldim çünkü eve. Mecburen maalesef o gün e, sekizde yemeği bırakıyorum bu arada. Mecburen o gün daha geç bıraktım. on ikide bıraktım. Sonra sabah midem, ama ben bütün irademi böyle böyle topladım. Ve saat dörde kadar midem ile bekledim. Sonra saat dörtte patlıcan oturtma ve mercimek çorbası içtim. Dolayısıyla sabreden derviş muradına ermiş bile. Ve size dünyanın en güzel haberini verebilir miyim arkadaşlar? Hani ben e, şeyden çağrılmıştım ya, Tesla'dan değil SpaceX'ten. E, SpaceX'ten çağrılmıştım ya bir proje için. Görevim ne biliyor musunuz? Mars'ta bitki yetişecek mi? Bunu görmek, bunun ön çalışması, bunun taslağını yapıyorum. Projemiz başarıyla tamamlanıyor. Elon Musk'la... E, böcek değil değil mi o? Elon Musk'la sürekli olarak iletişim halindeyiz. Şimdi bu proje daha da iyi olursa, şu an gayet iyi açıkçası, gördüğünüz üzere gayet başarılı gidiyor. Daha da başarılı olursa, öyle bir şey yapabilirsem, Elon Musk bana dedi ki sana bir tane Tesla benden dedi. Bu arada halam çıktı. Ee, arkadaşıyla kahve içmeye gitti. Artık o garip filtreyi, evet olsun. Video boyunca o filtreyi kullanacağım. Çünkü sivilcelerim gerçekten çekilmez bir halde. O yüzden arada böyle filtre patlarsa anlayın ki fondöten olarak kullandığım bir filtre aslında. Hani niye böyle bir şey yaptın diye soracağınızı düşündüm çünkü. Hani normal görüntüden bir anda o renge dönüşünce kafanızda böyle soru işaretlerin belireceğini varsayaraktan şu an sizle bu diyaloğu yaşamış bulunmaktayım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bu arada bugün normalde bir planım vardı. Bugün normalde iki planım vardı. İki farklı planım vardı. İki farklı olası planım vardı. Sonra bir olay, çok spesifik vermeyeceğim olayları. Bir olay yüzünden, yani olabilecek, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Üç tane olay var, tamam mı? İki tanesi olası olaydı. Uzun, uzunca bir süredir olası bir olay yaşanabilecek. Sonra dün e, üçüncü bir olası olay çıktı. Ve bu olası olay bu ikisini yemek zorunda kaldı. Çünkü önem açısından, anladınız mı? Önem sıralaması açısından. Şimdi ise bu üçüncü olay bir anda kayboldu. E bunlar zaten kaybolmuştu. E şimdi ben mal gibi evde kaldım. Sivilce çıkartıyorum ben evde. Arkadaşlar.
Bir adet D vitamini alma tekniği. Bugün yine doktor dedi D vitaminin eksik diye. Hocam ne yapalım dedim. Kamerada gözüküyor muyum şu an? Böyle. Şuralar. Bilek kısmı bak şuralar. D vitamini almak için ideal bölge. Hocam bir susabilir miyiz? Şöyle bekliyorsunuz. İşte sabah güneşi değil. O sidikliyeydi. Ama sidikli oldum da doğru. Çok şükür çalışan bir böbreğim var. Hem de hızlı. Fazlasıyla hızlı. Bir de metabolizmam da böbreklerimden esinlense diyorum bazen. Böyle bir şey yaşansaydı ben iki güne, eğer böbreklerim kadar metabolizmam da hızlı çalışsaydı iki güne <laughs> olurdum. Hiç abartmıyorum arkadaşlar. Size böbreklerimin Şimşek McQueen'liğini anlatamam. Şimdi D vitamini alıyorum. Ah, çok güzel çıtladı kollarım. Ay dün o kadar berbat bir spor yaptım ki. Bir saat kadın lunge yaptırıyor da lunge yaptırıyor. Hocam bak hadi tamam bacaklarım güçsüz. Onu bıraktım. Sen benim dizimde böyle şey mi var sanıyorsun? Kemik yerine böyle altın kaplama var falan mı sanıyor? Yani dizlerim öldü lunge yaparken. Ben zaten kendimi taşıyamıyorum. Dizlerim yarım saat bu şeyi çekmek zorunda kaldı. Özür diliyorum o yüzden dizlerimden. Biraz da dizlerime D vitamini gelsin. Kıl, kıllı değilim. Hiç değilim hem de. Laubaliliktir. Doğallık da bir yere kadar. Samimiyet de bir yere kadar. Kıl hakkında konuşmak nedir? Bir kıza hiç yakışmayan hareketler sergileniyor videoda arkadaşlar. Hemen kapatın. Kıl hakkında konuşmak ne? A- ayıp. Doğallık bir yere kadar. Elim titriyor elim. Oğlum bu kamerada, bu bilgisayarın kamerasında ben bir parlıyorum. Ablam geldi. Ne var? Şöyle bir D vitamini şöleni yaşayabiliriz. Arkadaşımı bekliyorum. Trafik var. Şu aralar her gün trafik var. Her gün ve her yerde trafik var. Her saatte. Eski şu dok- saat dokuzda sokağa çıkma yasağı olduğundan beri her saat bak her saat trafik var. Eskiden diyorduk ki yani İstanbul'da yaşayanlar için relatable bir konu. İstanbul dışı izleyicilerim ne kadar anlayacak bilmiyorum ama yani salak demiyorum size. Böyle bir tecrübeniz yok diye diyorum İstanbul trafiğine dair. Diyorduk ki hani sabah sabah iş saati geçsin, ondan sonra öğlen rahatça gibisinden rahatça bazı yerlere gidip gelebiliyorsun. Sonra saat dörtte yine sıçış, dörtten altıya kadar ya da yediye kadar. Sonra sekiz, dokuz, on falan filan o saatlerde de yine akıyor trafik. Ama şu aralar sokağa ne zaman çıksan, ne zaman çıksan kilit trafik abi. Ben her yere geç kalmaya başladım. Cildim resmen kusmak için yer alıyor. Aa bak bugün doktordayım, tamam mı? Adam ciğerimi dinliyor sırtımdan.
İşte dedi sırtımda sivilce çıktı, tamam mı benim? Suratımda da zaten var. Dedi işte sırtın çok kötü olmuş dedi. Sağ ol yani, sağ ol. Sonra yatırdı beni. Bir anda suratıma baktı, böyle yaptı. Alnın da çok kötü dedi. Özür dilerim ya. Bir de o sırada böyleyim. Nefes al diyor. İyice nefes al diyor. Ben senin için orada oksijen zehirlenmesi yaşayayım nefes almaktan. Sen gel bana de ki alnın da çok kötü. Yani kusura bakmayın da sanki ben çıkarıyorum ya. Sanki ben burada bir şeyleri sıkıyorum da onlar çıkıyor. Ne saçma ya. D vitamini falan da almayacağım. Hayata küstüm ben. Almayacağım, küstüm ben güneş. Ah popom çok acıyor. Dünyanın en iyi kanalını buldum arkadaşlar. Ve şu an sırtımı kıtlatacağım.
I don't know where Leopold came in. Bone. Uh, I'm putting my hands right here on my pelvis and go side like this.
Napoleon. Mm-hmm. All right.
That's gonna make one shoulder and works well on posture.
Go down again. Yeah, should I let go? <laughs>
<laughs> That would get me <laughs> speaking a little higher tones, I guess. But all right, so
This and relax, and I usually go like this, and then I'll, yep,
just leans over the back of the chair so you edge of the.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, şuraya yaslamam gerekiyor.
Bob. Oh, and then I slide down. I'll get different levels too. And I usually go about right.
Bu mu abi?
Some people do it as more like a hallelujah stretch, we call it.
Sure.
Çıtlamadı. Bu ne ya?
And you can act on the spine,
Yeah, kind of angle it like,
Kollarım o kadar uzamıyor ki.
angle it up this way. Then I lean back, just cracked.
<gasps>
there you go. <laughs>
So, and you can get different levels that way.
Oh!
You bet.
Sırtımı kıracağım galiba. Duruşumu düzeltmek için bakıyordum. Sonra heriflere aşık oldum. Uf, lanet olsun ya. Sen gel bu kadar spor yap. Sen gel yıllardır spor yap. Hiçbir şey olmasın. Ne bokuma yaradı bu sporlar. Bu sağlıklı beslenmeler. Bıktım artık. Çok sinirlendim şu an. Berbat bir his ya. Saat kaç şu an? Uf, arkada Sen Çal Kapımı oynuyor. Haberleri izliyordum. Sen Çal Kapımı oynamaya başladı. Sonra ben de kapımaya uğraşamıyorum. Kerem Bürsin'in kombinine açıkçası aşık oldum ve yemin ederim kırk saattir aynı sahnedeler. Kerem Bürsin'in kombinini göremezseniz çok üzülürüm. Göremediniz, kaçırdınız arkadaşlar. yirmi üç yarım saate beyaz futbol başlıyor. O zaman mutlu olabilirim. Şu an çok sinirliyim.
Raj Patel.
Arkadaşlar sırf Kerem Bürsin'in kombinini görmeniz için açtım.
And I misspelled in front of the entire school the word failure.
Şapkasını görüyor musunuz?
I can't do this.
Ve hala aynı sahnedeyiz.
That's because you're incapable of doing it. It's because you don't know how.
Hala. Size yemin ediyorum bir saattir aynı koltukta oturuyorum.
Because you have no skills.
Ve bir saattir şuradalar.
There's no way I can.
Galiba yemek yiyorlar. Lütfen artık saat yirmi üç buçuk olsun ve ben moralimi toplayabileyim. Ben gerçekten gerizekalı olabilirim. Yani dedim ki beyaz futbol izlerken keyif yapayım. O yüzden saat on birde kendime Starbucks'tan Ice Americano söyledim, tamam mı? Büyük boy. Ve şimdi uyuyamıyorum. Saat altı. Yani kahve keyfimin içine sıçayım. Niye saat on birde kahve içersin? Bir de utanmadım, büyük boy söyledim.
Uyuyamıyorum şu an. Ki normalde kahve benim uykumu kaçırmaz. Bugün kaçırası tuttu. Böyle konuşacağım çünkü kafamı kaldırmaya uğraşamayacağım şu an. O gün sıfır uykuyla durdum. Ve bir sonraki gün yine uyumadım. Ve şimdi Bursa'ya geldik. Ve hala uyumadım. Ay hasta değilim. Şu an beyin nöronlarımın gittikçe yok oluşunu hissediyorum. Abi ben yatarken bile omzum niye düşüyor ya? İstemiyorum kardeşim, havada kal. Bak o kiro... Yok o değildi ya. Kim? Fizyoterapistçi heriflerin kanalını buldum o kadar. Bir şeye yarasın kardeşim. Kafam böyle şey gibi. Böyle garip bir şey yani, anladınız mı? Uykum var. Ama ben koca yürekli delikanlı olarak video editliyorum. Gözlerim yana yana şu an. O yüzden çakın. Çak.
Type of thing. And it's like this big thick line that goes throughout the whole arcade.
Birazdan ama çok az sonra öleceğim.
And like.
Nasıl profesyonel gözükebilirim ki spor yaparken?
Activities inside for kids. It gets them ready for the real world.
<laughs> Son zamanlarda kalp sıkışmam iyice kötüleşti.
Okay, hold on. So fun. Yeah. That's what my mom would do, and it would go fast. We, I
Ne hikmetse spor yaparken kalbim sıkışmıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Kollarım titriyor. Böyle yapacağım sporu bununla. <gasps> Yıkanacağım birazdan. Uykum yok. Sadece aşırı yorgunum. Hani şu an keşke uyuyabilsem de enerjimi toplayabilsem ama uyuyamıyorum. Şimdi kesin bunu izleyen böyle aşırı kaslı insanlar olacak ve diyecek ki Deniz her şeyi yanlış yapıyorsun. Böyle kilo veremezsin. Bu hareket çok kolay falan. Sonra ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hepsinin adresini bulup bunu kafalarına atacağım. Keşke spor salonuna gitsem ve kickboksa başlayabilsem. Eskiden ne güzel kickboksa gidiyordum ve rahatlatıyor insanı. Ama spor salonlarına nasıl gidiyor ki insanlar? Yani çünkü spor salonunda ben maske takmam, anladınız mı? Ölürüm. Yani ben normalde maske takarken sivilcem çıkıyor. Bir de maske takıp terledikten sonra buralarım böyle şey olur. Kazı çalışması gibi oluyor. Evet arkadaşlar, aniden videoyu sonlandırmak istedim. Çünkü gerçekten bu niye bu çıkıntı ne? Evet, videoyu yirmi dakikalık yapmayınca ciddi bir vicdan azabı çekiyorum. Ve bu video vicdan azabımı şey yapma videosu. Süzme, eritme. O yüzden bu video on dakika. Özür dilerim. İnsanlar bir de diyor uzun video at Deniz diyor. Ama ben inadına kısa video atabilmeyi öğrenmek istiyorum. Çabalıyorum kısa video atmaya. Ve sonra bir bakıyorum video yarım saat olmuş. Çok mu konuşuyorum acaba? Çok konuşuyorsam söyleyebilirsiniz. Neyse, bu Bursa'dayım şu an. Yatağın dağınıklığına bakın, tek başıma kalıyorum. Vlog çekeceğim, evet çekeceğim. Ama öncelikle bu videoyu kapatmam lazım. Önemli kıdemli vazifemi yapmam lazım. Arkadaş, aa, aa dur. Dur. Durma.
Oha. Peki telefonuma takılı ama onu da hikayelerinden falan görmüşsünüzdür belki diye düşünüyorum. Pabitel'e yeni kaplar geliyor arkadaşlar. Bakın çok tatlı değiller mi? Bekle. Ve fun fact. Ben bunları üç sene önce işte kap tasarlamaya başlamak istediğimde tasarlamıştım. Ve şimdi üç sene sonra bu şekilde görmek çok tatlı bir olay bence. Neyse yakında koyacağım siteye. Runway yapayım kaplar için. Şöyle. Sonra sonra bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.